Gurbet yirmi dört T V, Erzincan'ın yeni ekranı. Erzincan son bir haftada vaka sayısı en çok artan ikinci il oldu. Açıklama Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan geldi. Bakan Koca, Covid on dokuz vaka oranlarında bir haftada yüz bin nüfusa görülen vaka sayısı en çok artan beş ilin yer aldığı tabloyu paylaştı. Tabloya göre yüz bin nüfusta görülen vaka sayılarında Erzincan en çok artış gösteren ikinci il oldu.
İl bazında yedi günlük vaka sayılarının ortalaması canlı olarak yayınlanacak. Böylelikle gerektiğinde il hıfzıssıhha kurullarımız bölgesel olarak kararlar alabilecekler.
Erzincan'da vatandaşlar tedbirlere uyulmamasından yakınırken vaka sayılarının artmasına neden olanlara tepki gösterdiler.
Masumane bir şekilde şehit edilen on üç tane vatan evladımız için gıyabi cenaze namazı kılacağız.
Erzincan'da şehitler için gıyabi cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesinde terör örgütü tarafından şehit edilen on üç vatandaş için Erzincan'da gıyabi cenaze namazı kılındı. Cami-i Kebir Camisi'nde İl Müftüsü Burhan Çakır tarafından kıldırılan gıyabi cenaze namazına il protokolü ve vatandaşlar katıldı.
Rabbim zamanı geldiğinde bizlere de şehit olmayı nasip eylesin inşallah. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Allah rızası için El Fatiha.
Erzincan Belediyesi de Gara şehitleri için Piri Sami Hazretleri Camisi ve Terzi Baba Mezarlığı'nda helva dağıttı.
Geçtiğimiz günlerde şehit edilen Gara'daki şehadet şerbetini içmiş olan şehitlerimiz ve daha nice nice şehitlerimizin ruhu için bugün Sami Hazretlerinin bulunduğu makamdaki mescitte onların ruhlarına şad olması için hem helva dağıtımı yapıyoruz hem de onlar için dualarda bulunduk. Tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Sebep olan tüm örgütlerin Cenab-ı Allah inşallah yerle bir edilmesi için yardımcı olacağı inancıyla şimdiden dualarımızı, naatlarımızı ifade ediyor. Tüm hemşerilerime hürmet ve saygılarımı sunuyorum. Şöyle yapalım başkanım. Teşekkür ediyoruz. Şöyle basın mensuplarımıza da ikram edelim. Şöyle.
Erzincan'da konut satışları Ocak ayında düştü. Türkiye İstatistik Kurumu Ocak ayı konut satış istatistiklerini açıkladı. Erzincan'da iki bin yirmi bir Ocak ayında konut satışı bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on yedi nokta yedi azaldı. Ocak ayında yüz otuz beş konutun satıldığı Erzincan, Türkiye sıralamasında altmış dokuzuncu sırada yer aldı. Erzincan'da sokak hayvanları için yem bırakıldı. Sokak kısıtlamaları nedeniyle yiyecek bulmakta sıkıntı yaşayan sokak hayvanları unutulmuyor. Erzincan Belediyesi tarafından sokak hayvanları için yapılan barakalara mama bırakıldı. Ekipler kent genelinde belirli aralıklarla yemleme çalışmalarını sürdürüyor. Erzincan'da başına tabela düştü, ölümden döndü. Olay Nerin Tombul Caddesi üzerinde yaşandı. Önünden geçtiği binadan rüzgarın etkisiyle kopan tabela kırk dört yaşındaki kadının üzerine düştü. Çarpmanın etkisiyle yere yığılan kadının yardımına çevrede bulunanlar koştu. Ağır yaralanan kadın ambulansla hastaneye kaldırıldı. Erzincan'da kar yağışı hayatı da olumsuz yönde etkiliyor. Kar yağışının etkili olduğu kentte cadde ve sokaklar karla kaplanırken, belediye ekipleri de çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Ekipler şehir içi trafiğinin ve yaya geçişlerinin aksamaması için kar küremesi ve tuzlama çalışmaları yapıyor.
Erzincan'da etkili olan kar ve tipi ulaşımı olumsuz yönde etkiliyor. Kent genelinde yetmiş dokuz köy yolu ulaşıma kapandı, ekipler o yolları açmak için seferber oldu. Çalışmaların aralıksız yürütüldüğü Erzincan'da şehirler arası yollarda da zaman zaman ulaşımda aksamalar meydana geliyor. Olumsuz hava şartlarının etkili olduğu Erzincan'da vatandaşlar da buzlanma ve don olaylarına karşı da uyarılıyor. Erzincan'da yoğun tipi nedeniyle çok sayıda araç yolda kaldı. Erzincan-Sivas Karayolu'nda mahsur kalan vatandaşların yardımına Refahiye İlçe Jandarma Komutanlığı ile Trafik Müdürlüğü ekipleri koştu. Ekipler vatandaşlara çorba dağıttı. Yolda mahsur kalan vatandaşlar karayolları ekiplerinin çalışmasıyla kurtarıldı. Refahiye'de kapanan köy yolu açıldı, mahsur kalan hasta kurtarıldı. Refahiye Yeniyurt köyünde rahatsızlanan Melek Ciboğlu, yol kapalı olduğu için hastaneye götürülemedi. Yakınlarının yardım istemesi üzerine harekete geçen ekipler, beş saatlik çalışmayla Ciboğlu'nu hastaneye yetiştirdi. Refahiye Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Melek Ciboğlu'nun durumunun iyi olduğu belirtildi.
Biz de Erzincan olarak üç kulüp.
Erzincanlı sporcular üç kupayla döndüler. Adana'da düzenlenen Yamaç Paraşütü Hedef Şampiyonası'nda çeşitli dallarda başarı gösteren sporcular Erzincan'a üç kupa kazandırdılar. Sporcular başarılarını Erzincan Belediye Başkanı Bekir Aksun'la paylaştı.
Onda ikinci oldu. Gene Erzincan ismini duyurduk.
Allah razı olsun.
Ziyaretten dolayı sporculara teşekkür eden Başkan Aksun, hepinizi başarılarınızdan dolayı kutluyorum dedi.
Hepinizin emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Her gelen başarı bizi ziyadesiyle onur etmekte. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Erzincan son bir haftada vaka sayısı en çok artan ikinci il oldu. Açıklama Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan geldi. Bakan Koca, Covid on dokuz vaka oranlarını bir haftada yüz bin nüfusa görülen vaka sayısı en çok artan beş ilin yer aldığı tabloyu paylaştı. Tabloya göre yüz bin nüfusta görülen vaka sayılarında Erzincan en çok artış gösteren ikinci il oldu.
İl bazında yedi günlük vaka sayılarının ortalaması canlı olarak yayınlanacak.
Böylelikle gerektiğinde il hıfzıssıhha kurullarımız bölgesel olarak kararlar alabilecekler.
Erzincan'da vatandaşlar tedbirlere uyulmamasından yakınırken vaka sayılarının artmasına neden olanlara tepki gösterdiler.
Masumane bir şekilde şehit edilen on üç tane vatan evladımız için gıyabi cenaze namazı kılacağız.
Erzincan'da şehitler için gıyabi cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesinde terör örgütü tarafından şehit edilen on üç vatandaş için Erzincan'da gıyabi cenaze namazı kılındı. Cami-i Kebir Camisi'nde İl Müftüsü Burhan Çakır tarafından kıldırılan gıyabi cenaze namazına il protokolü ve vatandaşlar katıldı.
Rabbim zamanı geldiğinde bizlere de şehit olmayı nasip eylesin inşallah. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Allah rızası için El Fatiha.
Erzincan Belediyesi de Gara şehitleri için Piri Sami Hazretleri Camisi ve Terzi Baba Mezarlığı'nda helva dağıttı.
Geçtiğimiz günlerde şehit edilen Gara'daki şehadet şerbetini içmiş olan şehitlerimiz ve daha nice nice şehitlerimizin ruhu için bugün Sami Hazretlerinin bulunduğu makamdaki mescitte onların ruhlarına şad olması için hem helva dağıtımı yapıyoruz hem de onlar için dualarda bulunduk. Tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Sebep olan tüm örgütlerin Cenab-ı Allah inşallah yerle bir edilmesi için yardımcı olacağı inancıyla şimdiden dualarımızı, naatlarımızı ifade ediyor. Tüm hemşerilerime hürmet ve saygılarımı sunuyorum. Yapalım başkanım. Teşekkür ediyorum. Şöyle basın mensuplarımıza da ikram edelim. Şöyle.
Erzincan'da konut satışları Ocak ayında düştü. Türkiye İstatistik Kurumu Ocak ayı konut satış istatistiklerini açıkladı. Erzincan'da iki bin yirmi bir Ocak ayında konut satışı bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on yedi nokta yedi azaldı. Ocak ayında yüz otuz beş konutun satıldığı Erzincan, Türkiye sıralamasında altmış dokuzuncu sırada yer aldı.
Erzincan'da sokak hayvanları için yem bırakıldı. Sokak kısıtlamaları nedeniyle yiyecek bulmakta sıkıntı yaşayan sokak hayvanları unutulmuyor. Erzincan Belediyesi tarafından sokak hayvanları için yapılan barakalara mama bırakıldı. Ekipler kent genelinde belirli aralıklarla yemleme çalışmalarını sürdürüyor. Erzincan'da başına tabela düştü, ölümden döndü. Olay Nerin Tombul Caddesi üzerinde yaşandı. Önünden geçtiği binadan rüzgarın etkisiyle kopan tabela kırk dört yaşındaki kadının üzerine düştü. Çarpmanın etkisiyle yere yığılan kadının yardımına çevrede bulunanlar koştu. Ağır yaralanan kadın ambulansla hastaneye kaldırıldı. Erzincan'da kar yağışı hayatı da olumsuz yönde etkiliyor. Kar yağışının etkili olduğu kentte cadde ve sokaklar karla kaplanırken, belediye ekipleri de çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Ekipler şehir içi trafiğinin ve yaya geçişlerinin aksamaması için kar küremesi ve tuzlama çalışmaları yapıyor. Erzincan'da etkili olan kar ve tipi ulaşımı olumsuz yönde etkiliyor. Kent genelinde yetmiş dokuz köy yolu ulaşıma kapandı, ekipler o yolları açmak için seferber oldu. Çalışmaların aralıksız yürütüldüğü Erzincan'da şehirler arası yollarda da zaman zaman ulaşımda aksamalar meydana geliyor. Olumsuz hava şartlarının etkili olduğu Erzincan'da vatandaşlar da buzlanma ve don olaylarına karşı da uyarılıyor. Erzincan'da yoğun tipi nedeniyle çok sayıda araç yolda kaldı. Erzincan-Sivas Karayolu'nda mahsur kalan vatandaşların yardımına Refahiye İlçe Jandarma Komutanlığı ile Trafik Müdürlüğü ekipleri koştu. Ekipler vatandaşlara çorba dağıttı. Yolda mahsur kalan vatandaşlar karayolları ekiplerinin çalışmasıyla kurtarıldı. Refahiye'de kapanan köy yolu açıldı, mahsur kalan hasta kurtarıldı. Refahiye Yeniyurt köyünde rahatsızlanan Melek Ciboğlu, yol kapalı olduğu için hastaneye götürülemedi. Yakınlarının yardım istemesi üzerine harekete geçen ekipler, beş saatlik çalışmayla Ciboğlu'nu hastaneye yetiştirdi. Refahiye Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Melek Ciboğlu'nun durumunun iyi olduğu belirtildi.
Biz de Erzincan olarak üç kulüp gitti.
Erzincanlı sporcular üç kupayla döndüler. Adana'da düzenlenen Yamaç Paraşütü Hedef Şampiyonası'nda çeşitli dallarda başarı gösteren sporcular Erzincan'a üç kupa kazandırdılar. Sporcular başarılarını Erzincan Belediye Başkanı Bekir Aksun'la paylaştı.
Onda ikinci oldu. Gene Erzincan'ın ismini duyurduk.
Allah razı olsun.
Ziyaretten dolayı sporculara teşekkür eden Başkan Aksun, hepinizi başarılarınızdan dolayı kutluyorum dedi.
Hepinizin emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Her gelen başarı bizi ziyadesiyle onur etmekte. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.